İnegöl'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında hastane mezarlığı şehitliği ziyaret edilerek dua edildi.
Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi.
İnegöl'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında tören düzenlendi.
Kalkışmada milletimizin yanında olan silahlı kuvvetlerimizin şanlı askerlerimizi, emniyet güçlerimizi her türlü felaketten, musibetlerden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
İnegöl Kaymakamı Şükrü Görücü başta olmak üzere ilçe Jandarma Komutanı Ferruh Maden, İnegöl Emniyet Müdürü Nihat Şahin, Belediye Başkanı Alper Taban, askeri erkan ve şehit yakınları, bazı siyasi parti başkanlarıyla çok sayıda vatandaşın katıldığı törende Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi.
Gazi Mustafa Kemal'e ve günümüze kadar ahirete intikal eden tüm kahraman ecdadımızın da ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri, neslimizi aklını, iradesini kullanan, ruhunu şeytana satmış din tacirlerinin, dini istismar edenlerin şerrinden de muhafaza eyle ya Rabbi.
Burada bir açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Bu hain darbe girişimi hiç kimsenin belki tahayyül etmediği bir şeydi. Ancak buradan gerçekten sonuçlar çıkarabilmek, bir daha yaşanmaması adına, bir daha bu tür girişimlerin olmaması adına her zaman uyanık olmak, beraberinde toplum olarak bir ve beraber olmayı daha üst düzeyde başarabilmek, bu duyguları pekiştirebilmek olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu bilinci artırarak geleceğe daha emin adımlarla ilerlemiş olacağız. Ben başta 15 Temmuz şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle bir kere daha anıyorum. Beraberinde yine bu süreçteki gazilerimiz ve diğer tüm gazilerimiz olmak üzere hepsine sağlık, sıhhat duygularımı, temennilerimi iletiyorum. İnşallah bir daha hiç yaşanmasın ve ülkemiz emin adımlarla yoluna devam etsin.
Daha sonra İnegöl Kaymakamı Şükrü Görücü de bir açıklama yaptı.
Bugün 15 Temmuz Fethullahçı terör örgütünün ülkemizi işgal girişimine karşı canlarıyla, kanlarıyla bu topraklarda şehit olmuş tüm kahramanlarımızı rahmetle andığımız, gazilerimize şükranlarımızı sunduğumuz önemli bir gün. Bugün tankın, topun, uçağın karşısında göğsünü bu vatan için siper eden kahramanlarımızı anma günü. Dolayısıyla biz şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet, gazilerimize de uzun ömürler diliyoruz.
15 Temmuz'un kaderini değiştiren Şehit Ömer Halis kardeşimizle birlikte 251 şehidimizi ve 2196 gazimizi ve tüm bu ülke için kanlarıyla, canlarıyla bu topraklara düşen tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. 15 Temmuz'u unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız.
Okumuş olduğumuz